Sanatın, sağlığın ve sporun buluştuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yan bel egzersizlerinde hiçbir materyal kullanmadan en zoru kendi beden ağırlığımızla çalışacağız. Bu hareketimiz için metimize uzandık. Şimdi öncelikle üstteki bacağımı kaldırdım. Hiç indirmeden alttaki bacak kaldırdı ve yavaşça indik. Tekrar kaldır, kaldır, indir. sekiz kere bu hareketi tekrar ettiğinizde beliniz ısınmış olacak. Tam yan ve arkayı hissedeceksiniz. Evet, ikinci hareketimize devam ediyoruz. İkinci hareketimiz iç bacak kaslarınızı sıkın ve beraber ayırmadan yukarıya kaldır, indir. Güzel. Kaldır, indir. Üst gövdeyi hiç kımıldatmadan sadece alt ekstremiteyle yapın, belinizi hissedin. sekiz tane de ikinci hareketi yapın ve rahatlayın. Üçüncü hareketimiz için hazırız. Avuç içimiz yerde, yerden yavaşça kayar gibi gövdemizi kaldıracak ama aynı zamanda alt ekstremite de buna dahil olacak. Yani yavaşça sırtımı kaldırdım. Şimdi arkadaşlar çok dikkat. Çünkü kalçamı öne doğru alıp yukarıya doğru çekiyorum ve tekrar düzeltip yavaşça yatıyorum. Yani rotasyonlu bir hareket. Kalktım ve twist. Düz eklem, tekrar. Harika. Bunda hem karın kaslarınız hem oblik yan karın kaslarınız aynı zamanda bel kaslarınızı hissedeceksiniz. Yapabilenler birazcık daha yukarıya kalkabilir. Şahane. Hiçbir materyal kullanmadan kendi gövdenizle en maksimum hareket. sekiz tane bu hareketi yapın. sekizinci de kalın. Kalçayı hisset. Yapabilenler kol denge dört, üç, iki, bir ve yavaşça tekrar uzandınız. Şahane. Aynı hareketi kesinlikle sol taraf için de uyguluyorsunuz. Sağ sol dengenizi kurduktan sonra belinizdeki yanmayı hissedin. Hemen sonrasında stretching videomu yapın. Ve yine kanaldaki diğer yan bel kombinasyonları olacak. Onları da bunun öncesine ekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı yazın, paylaşın, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.